Or Bust Yaran Stories'indeyiz arkadaşlar.
Are you really asking
Hikayeyi Juan verdi. Ee, yazıları okuyup almıştım. Tam olarak nasıl aldığımı hatırlamıyorum. Yalan olmasın. Harita üzerinde buradayız. Lokalde burada. Şuradan etrafında şurada beyzbol yaran storiesi vardı.
I just said we're close.
Beyzbol eldivenlerini falan buraya teslim ettik.
Oh?
Buradan düz devam ediyorsunuz.
No, I mean...
Zaten sarı alan gösteriyor araştırın burayı diye. Dümdüz devam ettiğinizde konteyner arıyoruz. Konteyner de burada. İçinde havlama sesi var.
Okay, a dog?
Dog diye zaten şey yapıyor. Köpek de çıkıyor içinden.
How did you get in here, boy?
Bu şekilde şey yapabilirsiniz. Boom or bust storiesini tamamlayabilirsiniz. Ne yapayım, seveyim mi? Kaçacağım mı? Juan'ı arıyoruz ve görevin tamamlandığını söylüyoruz.
Juan, found the weapons and a dog.
A dog too? Hmm.
<laughs> Silahları ve köpek buldum diyor.
Dogs are useful in war. Long history there. Sergeant Stubby, Chips, Nemo. Does it have a name?
No, not yet.
What the fuck, Danny? It has no identity. Give it a name.
Okay, how about uh, uh, Boom Boom?
Kimliği yok ya diyor, bir isim ver diyor. Bum bum.
Good. Train him to go straight for the cojones.
Bu da bizim ee,
I like my dogs like I like my wars. Violent, unpredictable, and with a lot of humping.
amigo arkadaşımız arkadaşlar oluyor.
Something tells me Boom Boom's got some fight in him already.
Bir yandan da Yaran story complete boom or bust. Köpek de ee, büyük olasılık amigo olarak katılıyor bize arkadaşlar. Sevebiliyor muyuz? Evet, aynen öyle. Amigo bu şekilde boom or bust görevinde e, Amigo'yu bulabiliyorsunuz.
Who's a good dog, huh?
Devam edelim başka bir yaran story ile arkadaşlar.